Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün ambar atmayacağız, Erangel atacağız. İnşallah güzel bir maç olur. Dur bekle. Hemen ben bu arka planını değiştireyim. Evet. İlk maçımız zaten Erangel olacak demiştim ben. Arkadaşlar bu arada bana istek atmak isteyenler, bakın burada ID'm var. ID'den bana destek olabilirsiniz PUBG Mobile'de. Evo'ya atsanız çok iyi olur. Bence bu adamı iyi geçmem lazım. Beraber adamlar bana Evo'ya atmıyor. Siz bana yardımcı olursanız çok güzel olur. Burada 3 kişi bana istek atmış. Mardinli. Ben bunu tanıyorum. Diğerlerini tanımıyorum. Arkadaşlar bu arada bana istek atarsanız abi ben YouTube'dan geldim, öyle mesajlar atabilirsiniz. Yani istek atabilirsiniz. Uzatmayalım. Hemen şöyle bir ses kısalım. <clears throat> Ben kendi videomu izleyince çok ses olduğu için çok kötü ses geliyordu. O yüzden şimdi güzel gelecek zannediyorum. İnşallah şarjda oynayınca ses kötü gelmiyordur. Arkadaşlar durun. Ben şunu bir kapatayım. Arkadaşlar 100 like, 100 like gelirse o elimde bu arada. Chat elimde şu an. Up, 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 up. Arkadaşlar şu an bana destek olursanız çok güzel olur. Ben bayağı çekiyordum. Şu mesela bak şu an gösterdiğim yer var ya. İşte o kayboluyordu. Niye kayboluyordu ben de bilmiyordum işte. Tamam. Tamam. Şimdi nereye gideyim? Buraya gideyim mi? Hemen bakalım. Şuraya bir gidelim. Şarjı 20 olsun. Şarjdan bir çıkarayım. Ses inşallah düzgün geliyordur. Çıkarayım ya ben. Evet çıkardım. That is my problem. That is my problem.
Evet, işte geliyor özel harekat. Arkadaşlar 1K abonede 1K'da bak. Cidden söylüyorum, yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstermişim ama shorts videolarımda yüzüm var. İşte eğer 1K abonede ya da 1K like'de hani popüler yapın orada. Benim YouTube kanalımda oraya popüler yapın. Shorts video gelin popüler yapın oraya. Oraya basın, ilk çıkanı yapın. Orada şu an görenler 1K like yaparsa yüzümü göstereceğim. Bakın yüzümü şeyde göstereceğim. Oyunda göstereceğim. Oyunlarda göstermiyor. Gel böyle böyle böyle. Gerçek bu. Ya. Gelir mi? Hoppala. Allah. Hoppala. Bir şey de yok ya loot ya. Loot olsa tamam diyeceğim, okey diyeceğim. Yok. Allah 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 Allah. İnşallah bu videoda güzel bir like gelir. Bakın abone oluyorsunuz. Neredeyse beni 3K falan 4-5K falan kişi izliyor. Bir bakıyorum 5 kişi like atmış. O like atanlara çok teşekkür ediyorum. Diğerlerine de teşekkür ediyorum ama onlara daha da çok teşekkür etmiyorum tabii ki de. İkinize de aynı teşekkür ediyorum. Ama bakın like atın. Ücretsiz bastım mı tamam. Adam. Uy. Benimle vs atmak isteyenler bence WoW oynayalım.
I got supplies. I got supplies.
Şunu bir takayım ben.
I got supplies.
S12K, evet. İşte bu işimi görür. Allah. İsmini alacağım ben bunun. İsmi ne bunun? Tüh, göremedik. Şunu bir buraya alayım. Sukula gidek. Sukula gidek aynen. Sukula gittim mi? Şimdi adamlar olacak. Adamlar olunca oyunun eğlencesi gelecek. Oyunun eğlencesini istemiyorsanız bence gidin şuralara falan gidin. Ama oyunun eğlencesini istiyorsanız kalabalık bir yer atlayın. Bu oyun aslında eğlenceli oyun. Eğlenceli olmak için oyun oynanılması lazım. Bazıları küfür ederek oynuyor. Ara sıra sinirden nadir. Hemen bunu alalım. Pompalı bulursak takarız. Bot taklidi yapıyorum. Adamlar nasıl olmaz ki burada? Kafama göre attım. Eğer adam ölürse hile bilmiyorum. Yani. Aha 4x. T, I, G, N bir şey bir şey. Nerede? Nerede? Az önce sıkıyordu bir yerden. Görüyorsanız kör demeyin arkadaşlar. Nerede lan bu? Aa. Ben 4x'e kötüyüm arkadaşlar. 3x'te güzel spreyler atıyor. Neredesin? Lan. Aslı.
Allah aşkına adam bana sövüyordu. Şu an adam bana seviyor mudur? Ne yapıyordur? Tabletimi dur. Ben bunu öldürmüştüm herhalde. Jingle bell, jingle bell, jingle bell away. Bu arada hayırlı cumalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada YouTube bu ne benim? Ben şu an ölürsem size YouTube'dan bir şey göstereceğim. O kanala gidin, abone olursanız ben çok mutlu olurum. Bu kanala kim görürse bence o kanalı abone olmasanız da bu kanala abone olun.
I got supplies.
Çünkü o kanalı artık kullanmıyorum. Yedek kanalım var. Belki bu ban yerse ona da söyleyemiyorum. Bu ban yerse diğer hesap, diğer şeyden yapacağım işte, anladınız. Diğer şeyden çekeceğim. Hesaptan çekeceğim. Videolar çekeceğim. Çok kastı. Şükür silah var. Ama ben gerekmiyor. Girdiğim her evde silah yok resmen. Arkadaşlar bu burada spam oluyor bu arada. Adam var demeyin. Adam olsa da zaten bu tarafa doğru, bu tarafa doğru bakar. Bu tarafa bakmaz. Oho böyle kuyut atacağım yeterli. La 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 la. Oo! Ölecektim.
Şuna bir bak. Şuna bir bak. Da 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 da. Eğer bu şey kısa sürerse bir tane ambar atarız. Sonradan videoyu bitiririz. Arkadaşlar bu videoya bakın. Bu videoyu sadece bak. Abone olun, like atın. Ben şu an aboneye ihtiyacım var. 1K abone olayım. Abone istemem o derece diyorum. Adamlar yok. Adamları bir bulsam. Wow. Arkadaşlar bir de yorum yaparsanız çok iyi olur. Keşfete düşsün. Ah Allah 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 Allah. La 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 la. Oha. Pochinki'ye mi gitsek diyeceğim de. Pochinki'ye gidelim. Dün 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 dün. Hop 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 hop. Kum. İbi. Ne oldu lan burada? Allah Allah. Gerçek adam zannettim. Tüm evleri sömürmüş bot. Bak açık. Kapısı açık. Şu da açıksa yuh. Aa. Oha. Oğlum bu direkt şeyi sömürmüş. Haritayı değil, Pochinki'yi sömürmüş.
I got supplies.
Haritayı sömürdük dersek de abartılı olacak.
Arkadaşlar şimdi buraya nasıl çıkma yöntemini göstereceğim. YouTube'dan bakmadım. Yemin ediyorum bakmadım. Ve yazsanız da çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Bunu kapatıyoruz. Buradan böyle yapıyoruz. Şimdi zor olmayalım. Allah. Aa! Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar 2 saattir adam öldürüyordum. Bir de bu arada babam aramıştı. Bu annemin telefonu bu arada. Yanlış anlamayın. Aziz Allah. Ezan okundu o yüzden de. Ana bu neymiş? Bende kırmızılısı var arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bildirim çıktı. İşte eğer aboneye tıklayıp bildirimleri böyle yıl yıl böyle nasıl desem zil var ya zil. Zili böyle açsanız böyle benim attığım videolar keşfet, ben attığım videolar hepsi böyle size gelecek. Dedi ki oyun projesi mesela Geblo ile şu. Öyle çıktı işte derken öldü adam. Hey hey boy. Şunu atalım.
I got supplies.
Neredesin? Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Burada mı?
No, no, no.
<laughs> Konuştu arkadaşlar bu arada. Duydunuz mu duymadınız? Hello. Duymuyor ki. Ölürsem oyunu sileceğim bak. Şaka şaka arkadaşlar, silmem.
Şu an ben burada fişek atarsam burası kızışır. Harbi öyle böyle değil kızışır. Hemen. Bunlar. Ah be. Tüh. Arkadaşlar 2 dakika videoyu keseceğim. Aynı yerde duracağım arkadaşlar. Özür diliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Adamlar inşallah gelmemiştir. Ben buradan başladım mı? Kayıta mı başlamışım? Bana. Allah. Oo. Diri diri diri. Ödüm patladı. Şimdi bende fazlalık olan şey ne? Hiçbir şey. Şu an ben bir tam alanın şurasına gideyim. Tamam. Ortasına gitmem gerekmiyor. Direkt zaten ortasına vermiyor alanı. Şimdi ekranı yukarı kaydıracağım da.
Oh şükür. Komple kaydırırsam ben bu direkt adamları rush atacağım. Ölürsem de zaten şarjım az. 11. Bunları bas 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 bas. Köpeğe sıkmışlar. Aha. O nereden sıkıyor? Allah. Ben seni... Allah. Tam çıldırmalık. AVM varmış. Ben öldürdüm bunu. AMR mi?
I got supplies.
Allah. İlla kafamdan vınk diye indir.
Böyle başlayacağım şimdi senin videolarını senin geber.
Evet arkadaşlar geldik. Onun Allah. La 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 la. La la la. 2 saat çıldırmalık. Allah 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 Allah.
Ölürsem Allah! Öl ya. Canı kaç ya? Bakabiliyor mu acaba? Tüh. Ölmüyor ki adam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.